Geliyor başkanım.
Orhan'ı himayene almışsın. Derhal teslim etmeni istiyorum.
Bildiğim kadarıyla Orhan bir suç işlemedi. Neden teslim almak istiyorsun?
İşledi mi, işlemedi mi ona yetkili merciler karar verecek. Şu anda bir cinayetin şüphelisi.
Hiç zannetmiyorum. Öyle olsaydı hakkında yakalama kararı çıkarırdınız. Öyle değil mi? Bildiğim kadarıyla Orhan hakkında emniyette bile tek bir dosya hazırlanmış değil. Ayrıca biliyorsun ki benim de sizde bir cinayet şüphelim var.
Ayrıca
Cezayir Türk. Bana onu teslim edin, ben de Orhan'a sizinle görüşmesi için ricada bulunayım.
Cezayir Türk dışarıda elini kolunu sallayarak geziyor. Eğer çok kendine güveniyorsan buyur kendin al.
Biz bulunduğumuz devletin kanunlarına saygı gösteririz Atakan Bey.
Ciddiyseniz çok komik. Eğer şakaysa hiç komik değil. Sizin girip de yıkım getirmediğiniz bir ülke var mı?
Tüm dünyada demokrasi olsun istiyoruz. Mücadelemiz bunun için.
Demokrasi öyle bir şey değil Sayın Bagnal. Çoğunluğun üstünlüğüne değil, yasaların önünde herkesin eşit olmasına demokrasi diyoruz biz. Kendi ülkenizde uyguladığınız standartlar işgal ettiğiniz ülkelerde umurunuzda bile olmuyor.
Bir Türk'ten demokrasi dersi alacağımı hiç zannetmiyorum.
Bizim atalarımız devletin başına geçecek olan Hakan'ı şurayla seçerken sizin atalarınız daha primattı Sayın Bagnal. İsterseniz dünyaya getirmek istediğiniz demokrasiden bahsedelim biraz. Ha? Ne dersiniz? Mesela Irak'tan. Kuveyt'i işgal edince ne tepki verdiniz? Milosevic Bosna Hersek'i işgal edince nasıl bir tepki verdiniz? Bundan bahsedelim mi? İki yüzlü politikanızdan. Savaşa karşı olan kamuoyunuzu da nasıl ikna etmeye çalıştığınızda konuşalım mı Sayın Bagnal? Amerikalıları taşıyan Athena gemisini nasıl batırıp 1500 Amerikalıyı öldürdüğünüzü. Sonra da suçu Almanların üzerine yıkıp kamuoyunuzu savaşa dahil olmaya nasıl ikna ettiğinizi.
Ya ben neden o kadar eskiye gidiyorum ki? 11 Eylül sonrası Afganistan işgalinizi, iliğini kemiğini sömürdükten sonra da enkaz halinde terk ettiğinizi konuşmak varken, politikanız hiç değişmiyor Sayın Bagnall. Burada istediğiniz gibi at koşturamazsınız. Geçmişte başarılı olduğunuz dönemler de oldu. Ama her devrin bir süresi vardır. Sizin de devriniz kapandı.
Amerika bir ruhu temsil eder. O yüzden devri hiçbir zaman kapanmaz.
Mevzu çok uzadı. Orhan'ı istiyorum.
Konuyu siz uzattınız. Ben misafirim. Görüşmek istiyorum dediniz. Geldim. Orhan da bizim değil, sizin vatandaşınız. Kendi ülkenizde kendi vatandaşınızı nerede bulacağınızı bizden öğrenmeyeceksiniz herhalde.
Demagojiyi bırakın. Orhan'ı korumaya aldığınızı ve sakladığınızı biliyoruz. Orhan'ı verin. Yoksa sonuçlarına katlanırsınız.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.